Değerli arkadaşlarım merhabalar. Evinizde organik zeytin kurmak istiyorsunuz ancak yapmış olduğunuz zeytinin renginin yeşil kalmasını istiyorsunuz. Diri olmasını, uzun yıllar taze olmasını istiyorsunuz. Hiç erimeden bozulmasını istiyorsunuz ve en uygun koşullarda nasıl kurabileceğinizi merak ediyorsunuz. O zaman benim bu hazırlamış olduğum videoyu başka doğru düzgün tariflerde bulacağınızı sanmıyorum. Çok dikkatlice dinleyin. En kısa ve en seri şekilde size anlatacağım. Zeytin nasıl rengi yeşil kalır, nasıl diri kalır, erimez, bozulmaz ve uzun yıllar tazeliğini korur. Size tek tek ayrıntılarıyla anlatacağım. Öncelikle zeytinlerimizi alıyoruz, yıkıyoruz ve sadece bir yerinden, kabuk kısmından ince bir şeridi nasıl kestiğimizi şimdi hazırlamış olduğum videoda bir görelim. Ondan sonra sırasıyla diğer aşamalara geçelim.
Birazcık bastırmamız yeterli olacaktır. Çok azıcık. Sadece üstünden çizelim. Ben hafif hafif gösteriyorum sizlere. Çok fazla zeytinlerinizi yaralamayın. Bakın basınca zaten bıçak giriyor içine. Onda da sadece derisinin birazcık altına kadar girdi ve sadece derisini çizebilirsiniz. Birazcık bastırabilirsiniz bu şekilde.
Evet, videoda gördüğünüz gibi tek bir yerlerinden kestik ama çok ince, hatta kabuğunu çizdik ve içi su dolu bidonlarımıza yerleştirdik. Bu bidonlarımızı en az 10 gün olmak üzere sularını her gün değiştirdik. Bugün benim 11. günüm. Aslında 12-15 gün arasında da yapabilirsiniz. Daha güzel olabilir. Bugün benim 11. günüm. İlk yapmamız gereken şey tabii ki olmazsa olmazımız salamuralık olmak şartıyla tuzumuz. Asla yemeklik sofra tuzu değil. Salamuralık ister deniz tuzu olsun, ister kaya tuzu olsun hiç fark etmez. Deniz tuzu biraz daha minerallidir. Ama onlardan ikisinden birisi olabilir. Ben şu anda kaya tuzu kullanıyorum. Bunu bir huni yardımıyla suyunu boşalttım, yapıyorum. Şimdi doğal demiştik değil mi? Doğal olmasını istiyoruz. Bunun için de ne yapıyoruz? Limon tuzu gibi ürünler kullanmıyoruz. Aslında kullanabilir miyiz? Tabii kullanabiliriz. Ancak aşırıya kaçarsanız limon tuzunun midenize rahatsızlık vereceğini de unutmayın. Çünkü yararlı bakterileri öldürme riski var. Peki limon tuzu nedir? Doğal bir değil, yani doğal olmayan bir sitrik asittir. Onun yerine sitrik asit nelerde var? Limon, portakal, mandalina gibi ürünlerimizin kabuklarında bolca var.
Demek ki biz limon tuzu yerine, ki limon tuzunu gene dirilik olsun diye kullanırız ve rengi yeşil kalsın diye kullanırız. Ancak renginin yeşil kalmasının daha önemli bir özelliği var tabii ki ama gene dirilik olmasına yardımcı olsun diye portakalın da aroması çok güzeldir. İnce ince kesmiş olduğunuz portakal kabuklarından kavanozumuza ya da bidonumuza yerleştiriyoruz. Ve yine dirilik olmasını istediğimiz için mümkünse zeytinin kendi yapraklarını kullanıyoruz bu şekilde. Yine onu da kavanozumuza atıyoruz. Zeytin yaprağı çok güzel dirilik sağlar. Hatta turşu kurarken üstüne asma yaprağı koyarsınız. Neden? Güzel bir kapak görevi görür, doğal olur. Bu da o görevi görecek ve diri kalmasını sağlayacak. Bu yoksa asma yaprağından da yararlanabilirsiniz. Peki renginin tam yeşil kalmasını istiyorum dedim değil mi? Portakal kabuklarını koydum. Tek başına yeterli mi? Yetmeyecek. O halde renginin yeşil kalması için bir adet limonumuzun suyunu da içerisine ilave ediyoruz. Harika bir aroma verir. Turşuların ve salamuraların olmazsa olmazı biliyorsunuz ki sirke. Zeytin de kurulumu bir tür turşu kurulumuna andırır, benzer. Onun için bir yemek kaşığı kadar ben elma sirkesi kullanıyorum. Üzüm sirkesi ağır olduğu için bunu ilave ettik. Şimdi bunun üzerine tam alacak şekilde suyumuzu hemen dolduruyorum. Evet, suyumuzu doldurdum, geldim. Şimdi bunun ağzını sıkıca kapatıyorum. Artık zeytinlerimden eminim ki hiçbir şekilde hava almayacak. Hatta birkaç yaprak daha tepeden koyabilirim. Ne kadar koyarsam, yaprağımızı ilave edersem o kadar iyi olacaktır. Amaç burada zeytinlerin tamamen suyun içerisinde kalması, kapağın dışına çıkmaması, herhangi bir gaz durumu falan olduğu zaman da hava almaması için bu yapraklarımızı buraya koyduk. Kapağını çok iyi kapatın. Tam kapağından kapandığından lütfen emin olun. Şimdi diğer püf noktalarına da geleceğim ama ondan önce bir şey daha söylemek istiyorum. Piyasada çok yanlış tarifler dolaşıyor. Kesinlikle bakıyorum, dinliyorum, ben bu işi profesyonel olarak yapıyorum. Gerçekten çok yanlış tarifler dolaşıyor. Ancak benim videolarım biraz geride. Sizden rica ediyorum. Arkadaşlarınız, çevrenizle bilinçlendirin ve videolarımı da öne çıkartın. Çünkü ben sizin için emek harcayıp bunu çok güzel bir şekilde anlattığımı düşünüyorum.
Bu videolarımı lütfen Facebook'ta, sosyal medyada, özellikle de gruplarda ve sayfalarda sizden rica ediyorum, lütfen paylaşın. Paylaşın, İnsanlar tam ölçülü nasıl kurulması gerektiğini hem öğrensinler hem bana da videolarımı tanıtma desteğinde bulunmuş olursunuz. Tanıtımıma destek olmuş olursunuz. Şimdi gelelim diğer aşamaya. Ben bunu aldım. Bu şekilde çok güzel bir şekilde kurdum. Bunu şimdi karanlık bir yere koyacağım. Unutmayın ki zeytinyağları da öyledir. Güneşte, aydınlık yerde özelliğini kaybeder. Tam fermentasyon olabilmesi için, tuzla tam etkileşime de girebilmesi için bunun karanlık ama öyle zifiri karanlık değil. Güneş görmesi yeter. Evinizde çok karanlık bölge olmayabilir ama dolap altınız olabilir. Yani herhangi bir karanlık veya tam gölge bir yer olabilir. Oraya koyun. Ama bununla da kalmayın. Zeytin çok asitlidir. Her ne kadar 10 gün 15 gün arasında suyunu değiştirmiş olsanız da bu yine gaz çıkartmaya, buralardan gaz toplamaya devam edecek. İçinden habire çıkartacak. Ara ara çok azıcık pıs diye gazını alın, kapağı çevirin ama tam değil. Kapağı sıkı tutun, bomba gibi patlar. Birden aşağı bastırarak çok sıkı tutun. Çünkü gerçekten gazı çok fazla bunun. Tekrar sıkıca kapatın. Bunu ara ara yapın. Özellikle kurduktan sonra ilk bir hafta yapsanız sonrası için gerek kalmaz, yeterli olacaktır. Ve dediğim gibi karanlık yerde duracak. Tam fermentasyon olması için yaklaşık bir ay sonra yemyeşil, rengi bozulmadan afiyetle tüketebileceksiniz. Ve diğer bir tüyoyu da vermek istiyorum size. Zeytiniz tam tatlandı oldu. Suyunu dökün. Daha uzun yıllar, hatta 3 sene 5 sene sonra bile gidiyorlar, adam yazlıkta kalıyor, Almanya'ya gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor, her neyse. Veya çok yapıyor, bitiremiyor, kalıyor. Endişelenmeyin, bu zeytiniz bozulmayacak sizin. Çünkü burada diğer aşamaya geliyorum şimdi. Zeytiniz tatlandıktan sonra bunun suyunu tam olarak döküyorsunuz ve üzerine alacak kadar, buraya da dikkat edin, zeytinyağı değil, ayçiçek yağı döküyorsunuz. Çünkü ayçiçek yağı hem asiti oranı çok çok az bir yağdır hem de hafif bir yağdır. Zeytinlerinizin içinde diri kalmasını sağlar. Zeytinyağı çok ağır bir yağdır ve zeytinlerinize çok asitli olduğu için hafif bir yumuşama yapabilir. Tadına da çok ağırlık verir. Ayçiçek yağında dursun. Zeytinleriniz bu sayede hiç ama hiç bozulmayacaktır. Ben size gerçekten güzel bilgiler verdiğime inanıyorum. Benim siyah zeytin videolarım da var. Göksel Kuyruk siyah zeytin diye yazarsanız veya Göksel'in kanalı siyah zeytin derseniz tariflerim karşınıza çıkacaktır. Onları da lütfen izleyin. En güzel, en ince ayrıntılarına kadar size onları da anlattım. Umarım keyifli kalmışsınızdır. Daha sonraki güzel videolarda buluşmak üzere diyorum. Dilim sürtüyor ara sıra, kusura bakmayın. Hoşça kalın, sevgilerle kalın.